Evet, şimdi altıncı ayete geçelim. Okuyalım. Bazı sorular soralım. Bu soruları da bir hafta düşünelim mümkünse. Önümüzdeki hafta bunlarla ilgili eğer fikriniz varsa gene istişare edelim. Bakın altıncı ayeti okuyorum mealen size. Sizi tek bir nefisten yarattı. Sonra ondan onun eşini kıldı. O tek nefisten eşini kıldı. Ve sizin için enamdan sekiz eş indirdi. Sizi annenizin karnında bir yaratılışın akabinde başka bir yaratılışla üç karanlık içinde yarattı. Üç defa yarattı ifadesi var. Şimdi sorumuz şu. Tek nefisten yaratılan insanın anne karnında üç karanlıkla dünyaya gelen insan ile sekiz eş enamın ne alakası var? Bakın sekiz eş enamı aradan çıkaralım. Bu cümleyi aradan çıkaralım. Sizi tek nefisten yarattı, ondan eşini yarattı ve sizi annenizin karnında üç karanlık içerisinde işte tavırdan tavıra çevirerek yarattı. Ne kadar uyumlu bir cümle değil mi? E burada koyun, keçi, deve, sığırla ne alakası var sekiz eş enamı yarattı diyor. Ne bağlantısı var? Bakın Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde bağlantısız şeyler arka arkaya maddeler halinde sıralanmaz. Bakın ayetin devamı. İşte bu sizin Rabbiniz Allah'tır, mülk O'nundur, ondan başka ilah yoktur, şirke bağlıyor. Buna rağmen nasıl da çevriliyorsunuz? Tek nefisten yaratılmanın, annenin karnında üç karanlıkla yaratılmanın şirkle bağlantısı ne? Bu da ikinci sorumuzdur. Üç karanlıkla kastedilenin ne olduğunu müfessirler ayrıntılı olarak anlatmışlar, uzun uzun üstünde durmuşlar ama ne hikmetse bu sekiz eş enamın bu ayetin içerisinde neden zikredildiği üzerine tek bir tefsir bulamadığım için sizlere soruyorum. Kur'an tedebbür edenler için üzerinde, içinde ayetler olduğundan bahsediyor. Bir de hocam dikkat ederseniz bakın buradaki eş çift değil. Bakın sekiz çift derseniz on altı eder. Erkek ve dişi olarak sekiz eş derseniz dört çift eder. Bakın dört çift başka bir şey. on altı bambaşka bir şey. Burada sekiz çarpı iki on altıdan bahsetmiyoruz. dört çarpı iki sekizden bahsediyoruz. Bu ezvaç kelimesi çift manasına geliyor. Yani bir oyun oynuyoruz seninle. Sen benim takım arkadaşımsın. Biz ikimiz ne olduk? Bir eş olduk. Biz ikimizi burada Kur'an-ı Kerim iki kişi olarak sayıyor. İki kişi iki eştir fakat bir çifttir. Ezdat, zıtlar, ezvaç, çiftler. Burada ezdat da değil. Yani hak, batıl birbirinin zıttı iki çifttir ama karı koca birbirinin zıttı iki çift değildir. Sağ el, sol el birbirinin zıttı iki çift değildir. İnşallah bunun üzerine bir tefekkür edelim. Önümüzdeki hafta dilimiz döndüğünce anladığımız kadarıyla e, yaratılışla bu sekiz çift enamın nasıl bir bağlantısı var? Onlara cevaplar arayacağız. Gene en doğrusunu hakim olan Allah bilir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.